Merhabalar, bugün sizinle nasıl bir video çekeceğiz biliyor musunuz? Deneysel bir video çekeceğiz. Yani deney tüpleri falan olmasa da bir şeyleri test edeceğiz. Neyi test edeceğiz? Size demiştim ki saçımız uyuyup uyanınca eskisi gibi olmuyor. Onca emeğimiz, onca çilemiz boşa gidiyor. Saçlarımız kabarıyor, elektrikleniyor. Peki buna saçlarımızı yenilememize dahi ihtiyaç bırakmadan nasıl bir çözüm getirebiliriz? Bence hepiniz bunu çok fazla gördünüz. Saten bone. Evet, saten saç bonesiyle uyuyunca saçlarınızın ilk günkü gibi kaldığını söylüyorlar. Ben de bunu çok merak ettiğim için açıkçası test etmek ve sonucunu da sizinle paylaşmak istedim. Tabii ki sizinle paylaştığıma göre pozitif bir sonuç almış olabilirim. Şimdi durumu şöyle özetleyeyim. Çoğu kıvırcık saçlı YouTuber, blogger, Instagirl hepsi uyurken saten bone ile uyuduklarını ya da saten yastık kılıfı kullandıklarını söylüyorlardı. Ben de açıkçası bunu test etmek istedim. Denemek istedim. İşe yarıyor mu görmek istedim. Ama gidip bir saten bone satın almadım. Çünkü işe yarayıp yaramayacağını görmeden bir şeylere çok fazla para vermek çok benlik bir şey değil. Dolayısıyla buna nasıl bir çözüm getirdim? Şimdi birazcık komik gelebilir ama elimde olan bir saten şort vardı. Onu bone yaptım. Nasıl yaptım? Aslında çok basit bir şekilde yaptım. Yani gerçekten bayağı pratik oldu. Çünkü zaten ortasını kesince ve geri kalan kısmını birleştirince bayağı bir bone şapka havasında bir şey oldu. Çok kolay bir şekilde birleştirdim dediğim gibi. Orada boş boş duracağına dedim ki kafama geçireyim. Evet, gerçekten mantıklı. Ve artan parçaları da atmadım bu arada, duruyorlar. Onlardan da böyle saten toka yapmayı planlıyorum. Yaparsam Instagram'dan paylaşırım. O yüzden Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi deneyimize geçelim. Saçımı güzelce şekillendirdim. O kadar güzel oldu ki şekli, hiçbir elektriklenme, hiçbir pürüz yok. Peki yarın uyandığımda aynı şekilde bulabilecek miyim? İşte bulabilmek için saten bone kullanmayı denedim. Nasıl takıyorum? Saçımı öne atıyorum ve bayağı bütün saçımı içerisine tıkıştırıyorum. Gayet bu kadar. Sonra ne yapıyorum? Uyumaya gidiyorum. Saçımda bone varken uyuyorum. Bana şimdi soracağınız şeyi tahmin edebiliyorum. Bu şekilde uyumak konforlu mu? Aslında ben bunu önceden denedim tabii ki. İlk kez denemiyorum. İlk denediğimde o lastiği benim kafamı çok ağrıtmıştı. O yüzden ben de bu defa denerken arkasından böyle bir kesik attım ve daha bol olmasını sağladım. Uyurken böyle gözlerime geliyor ve göz bandı gibi bir şey oluşturuyor aslında. Yani bence gayet rahat, rahatsızlık açısından bir şey olmadı. Ben gayet rahat uyuyabildim. Hatta kışın bence güzel oluyor. İnsanın kafasını da sıcak tutuyor. Şimdi benim bonemle hazır boneler arasındaki farktan bahsedeyim. Onlar daha konforludur. Emin olabilirsiniz. Çünkü benimki bayağı normal.
Lastik olduğu için birazcık acıtabilirsin canınızı. Ben işte acıtmasın diye kesi attım. Ama onlarınki böyle daha yumuşak bir kumaştan, kumaş lastik olduğu için daha güzel olabilir. Bir de benimki şimdi çok bol ya. Ben yani çok bol olduğu için böyle aşağıya düşüyor. Onlarınkinde ama göreceksiniz, onlar taktığı zaman saçları şöyle yukarıda duruyor, topuz gibi. Bence o şekilde olması aslında daha sağlıklı. Çünkü sonuçta saçım benim böyle yattığı zaman buralarım düzleşiyor. Ama onlarınki tepede kaldığı için aslında saçın düzleşmesini engelliyor ve bir arada olduğu için saç daha fazla savrulmuyor, daha fazla sürtünmeye maruz kalmıyor diye düşünüyorum. Çünkü benimki yayık bir halde olduğu için böyle böyle olabilir sürtünme durumu. Bunun dışında bence gayet de benim bu şorttan çevrilme bonem bile bayağı işe yaradı. Nasıl diyeceksiniz? Şimdi sizin karşınızda saçımı boneden çıkarıyorum ve işte saçlarım. Saçlarım gördüğünüz gibi birazcık yapışmış gibi duruyor. Bunun sebebi benim saçlarım %100 kurumuyor. Ve şekillendirmeyi, saçımı yıkamayı akşam yaptığım için uyuyana dek gerçekten kurumadı. Kurutma makinesi kullanmama rağmen evet. Kurumuyor saçlarım. Belki kurutma makinemde sorun vardır, bilmiyorum. Eski bir şey olduğu için olabilir. Ama kurutmuyor yani saçlarım. Benim saçlarımın %100 kuruması için güneşe ihtiyacı var. Güneşe çıktığımda 10-15 dakika içerisinde mükemmel bir şekilde kuruyor. Onun haricinde kuruduğunu görmedim açıkçası. Dolayısıyla biraz nemli kaldığında, bu şekilde uyuduğumda da birazcık öyle basık oldu. Bir de birazcık kremi fazla kullanmış olabilirim. Ama bence mükemmel bir sonuç. Neden diyeceksiniz? Size bunun ne kadar büyük bir fark oluşturduğunu ancak bonesiz bir şekilde uyuyup uyandığımda saçlarımın ne halde olduğunu göstererek kanıtlayabilirim. O yüzden saçlarıma kıyacağım, emeğime kıyacağım ve bugün bu şekilde bonesiz uyuyacağım. Ertesi gün size saçlarımın halini çekip göstereceğim. Siz şimdi ekranda göreceksiniz bunu. Ben nasıl bir şey olduğunu şu anda bilmiyorum ama tabii ki tecrübelerime dayanarak sonucun berbat olacağını görebiliyorum. Ve şimdi ekranda saçlarımda saten bone olmadan uyuyup uyandığım hali. Gördüğünüz gibi kabarmış, elektriklenmiş, kurumuş, şekli bozulmuş bir durumda. Ne oluyor? Sıradan normal pamuklu yastık kılıflarında uyurken saçım bir oraya bir buraya dönmekten, yüzeye temas etmekten sürtünmeye maruz kalıyor. Sürtünme de tabii ki saçımda elektriklenme oluşturuyor. Bu bayağı temel fizik aslında. Dolayısıyla bunu önlemek için de pürüzsüz bir yüzey içerisinde saçınızı hapsetmeyi tavsiye ediyorlar. Ya da bone takmayı sevmiyorsanız saten bir yastık kılıfı kullanmanızı tavsiye ediyorlar. Aslında ben saten yastık kılıfı kullanmak taraftarıydım. Fakat baktığımda internette bulamadım. İpek buldum ama gerçekten çok pahalı. Yani o kadar da önemli değil. Bir daha saçımı şekillendiririm ya da şekilsiz dolaşırım. Yani o kadar yüksek meblağlar veremem bir yastık kılıf için diye düşündüğümden Dedim ki bunu deneyeyim. Bir de şey yapacağım. Kendim saten kumaş alıp yastık kılıfı dikeceğim. Bu şekilde de deneyeceğim. Acaba bone ile mi yastık kılıfıyla mı daha iyi ya da arasında bir fark var mı? Eğer arasında bir fark yoksa bence bone ile uğraşmaktansa direkt yastık kılıfımızı o şekilde seçmek daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Benim gördüklerim, benim test ettiğim sonuç bu arkadaşlar. Siz de bu şekilde saçlarınızı koruyabilirsiniz. Uzun süre şeklini muhafaza edebilirsiniz. Biliyorsunuz şekillendirmek için çok fazla emek veriyoruz. Bu emeğimizin uzun süre kalması tabii ki bizim için çok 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 avantajlı bir durum. O yüzden denemenizi tavsiye ederim. Denerseniz yorumlarınızı, fotoğraflarınızı benimle mutlaka Instagram'dan paylaşın. Videolarımı faydalı buluyorsanız, beni severek izliyorsanız ya da sevmeyerek de olsa gizli gizli izliyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü analizlerden görüyorum. Çoğunuz beni takip etmeden izliyorsunuz. Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. O yüzden lütfen abone olun, zil butonuna basın, videoyu beğenin, yorumda atın. Evet, yine tehdit dolu bir öneriden sonra videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.